Tepkileri vardı. E, haberimizde izleyeceğiz hepsini.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ermenistan'ın ülkesine yönelik saldırıları için Ermenistan savaş suçu işlemiştir dedi.
Uzun müddətdir habeşə istiqamətdə müxtəlif
Sosyal medya hesabından açıklama yapan Aliyev, saldırıların işgal edilen topraklardan değil Ermenistan topraklarından geldiğinin altını çizdi. Aliyev, bu Ermeni faşizminin son tezahürüdür açıklamasını yaptı. Saldırılara Azerbaycan'ın layıkıyla cevap vereceğini belirtti.
Эти две позиции, которые
Aliyev, Rus Rebeka televizyonuna da konuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ı kurtardığını söyledi. Paşinyan Putin'e teşekkür etmeli dedi. Aliyev, Moskova'nın Ermenistan'a karşılıksız silah yardımı yaptığını hatırlattı. Ermenistan'ın güvenliğinin de Rus askerler tarafından sağlandığına dikkat çekti. Azerbaycan ordusunun iki hafta içinde milyonlarca dolarlık silahı imha etmiş olabileceğini ifade etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Karabağ sorununda Türkiye'nin tavrıyla ilgili de değerlendirmede bulundu. Türkiye'nin rolü olumlu, bölgede ve Karabağ sorununda daha büyük rol oynamalıdır ifadesini kullandı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ise Agit Minsk grubuyla Ermenistan'ın ateşkes ihlallerini görüştü. Bölgedeki durumun tüm sorumluluğunun Erivan yönetimine ait olduğunu belirtti. Agit Minsk grubu eş başkanları